Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar hgvtrade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da HGV Kripto, hgvtrade Kripto bölümü. Burada da analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, herkese merhaba. Froto ve Tofaş hisselerinin destek dirençlerine bakacağım. hgvtrade sayfasında dip zirve analizinde şu an %19 alt aşağıda Ford Otomotiv. Grafiği aç bölümünden hemen grafiğe gidelim ve Ghost Fibonacci destek direnç seviyelerine bakalım. Bugün 178.60'dan kapatmış durumda görünüyor. Acaba şu an uzun vadeli hesaplamalarında destek direnç bölgeleri neresi? Hemen biz uğraşmadan Ghost Fibonacci'ye sorduğumuzda uzun vadeyi açtık ve uzun vadede aslında çok da güzel bir şey olmuş durumda. Nedir o güzel şey? Şöyle göstereyim hemen. Ana destek ve ana direnç var. Yukarıda bizim uzun vade şu an açık durumda. 178.60 burada bizim için kapanış fiyatı ve Ghost Fibonacci 176.55'i bir destek bölgesi olarak yapmış. Daha önce dirençmiş ve bu bölgeyi kırmış ve üzerinde kapanış yapmayı başarmış. Bu güzel bir şey. Aslında hikayenin başka bir bölümü başlıyor olabilir. Yani Froto'da biz artık bu destek yapıldığı sürece, yani 176'nın üstünde kaldığı sürece artık yukarıda 219'u kullanabiliriz. 219 direncini artık biz videolarda konuşabiliriz. Yeter ki burada kapanış yapsın. Şu an görüntüde iki tane kapanışı zaten bu desteğin, bu direncin üzerinde yapmış durumda. Artık destek olarak çalışacak. 176'nın altına sarkmaması lazım. Tam da bu bölgede tabii ki hem önünde yukarı yönlü hem de aşağı yönlü destek dirençler oluşacak. Yani bu fiyatın burada temkinli halde durabilmesi için hangi seviyeler gerekiyor? Bakın şöyle genişleteceğim.
Şöyle genişleteceğim. Şimdi bu fiyatın burada sağlamlaşması, burada dalgalanma yapabilir mi? Bu arada onu da söyleyeyim. Ana destekler, ana dirençlerde dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Nasıl dalgalanma? Yani fiyat, burası zorlu bir bölge, uzun vade hesaplaması, burada dalga yapabilir. Bu çok mühim değil. Yeter ki üstünde kalmaya niyetli olsun. Peki bu dalgalanmalarda alt taraf ve üst taraf nereler? Ona bakacağız şimdi. Orta vadeyi getiriyorum. Şimdi orta vadeyi de açtığımda burada tam da önümüzde uzun vadeyle beraber bakın nasıl bir görünüm var. Şimdi daha önceki hikayeye bakın. Şurada bir kırılım gerçekleştikten sonra gelmiş nereyi? 163 bölgesini destek almış. Daha sonraki günde de destek almış ve buradan güç toplayıp gitmeye çalışıyor. Evet, burada hikaye hep budur zaten. Yani hesaplamalar değişmiyor. Burayı destek aldınız, güç aldınız. Bu arada uzun vadeyi kırdınız. Ve buradan yukarı yönlü gitmeye çalışıyorsunuz. Burayı da kırmayı başardınız. Varsayalım ki tekrar aşağı kırdınız. Bu tekrar aşağı kırdığında o zaman endişe etmeyeceğimiz şey daha önce destek olan yer 163. Yani burayı tekrar gelip destek alabilir. Neden? Uzun vadelerin kırılımı çok kolay gerçekleşmiyor. Dolayısıyla 163'e kadar geri çekilmelerde ben yine burayı destek olarak kullanırım. Ne zaman kritik noktaya gelir? Benim için kritik olabilecek seviye neresi olacaktır? Bir alttaki 155 seviyesine kadar inmek ve bunun da altına sarkmak bu düşüş trendini sertleştirir. Çok ciddi sertleştirir. O zaman burada siz kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Froto ile alakalı benim bir alsat tavsiyem yok. Bu video bir alsat tavsiyesi değil ve elimde de Froto hissesi yok. Alım satımını yapmıyorum. Siz burada kendini şey olarak seviye olarak 163'ü belirleyebilirsiniz. Hatta daha yakın bir seviye olarak da belirleyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Fakat burada hesaplama olarak, bu bir hesaplama çünkü, 163 seviyesine kadar geri çekilme normal. Peki yukarı yönlü bir hareket oldu. Yukarıda 185'i gördüğünüz zaman heyecan yapmayın. Çünkü bu yukarı yönlü trendin güçlenmesi için yeterli bir rakam olmayacaktır. Burada peki uzun vadede birincisi olmuyor. Hangisi oluyor? Bir üstteki, yani 185'in üstüne attığında artık trendin yönünün yukarı olduğu konusunda biraz daha sağlam matematiksel hesapları konuşabiliriz. Ama her zaman diyoruz, bunlar bir matematiksel hesaplamadır. Takip etmeniz gerekiyor. Bunlardan alım satım olarak faydalanmak yerine seviyeleri takip etmek daha mantıklı. Yukarıda 192'nin kırılması ise trendin ciddi şekilde güçlenmesine sebep olur. Ama şunu unutmayın. Biz insan olarak her zaman şu moddayız. Gelsin hemen şöyle yukarı çıksın, düşmesin. Düşecekse minicik düşsün ve yine çıksın istiyoruz. Böyle bir durumla karşı karşıya kalmayın. Olmasın hisselerde. Çünkü bu sert çıkışların Dönüşleri de sert oluyor. Yani bakın şurada mesela sert bir çıkıştan sonra sert bir dönüş söz konusu oluyor. Elden geldiği kadar şu ufak mumlar iyidir. Yani küçük çıkışlar, toparlayarak, biriktirerek çıkışlar iyidir. Şu an Froto'daki görüntü bu. Hemen Tofaş'a da bakalım. Tofaş'ta durum nedir? Şöyle biraz ekranı küçültelim. Evet, Tofaş'ta da bir düşüş trendiyle alakalı bugün de düşüş yapmış bir görünüm var. Önce bir uzun vadeyi açalım. Hangi seviyelerde geziyor? Tam da biraz önce de bahsettiğimiz videodaki gibi. Şimdi bir defa Tofaş için bizim karar bölgemizin altındayız. Karar bölgesi 33.92. Karar bölgesi fiyatların bu fiyatın üstünde olmasını istediğimiz bölge olarak adlandırılıyor. Bir alt tarafta ana destek bölgesi var. Ve bu yukarıda kırılımdan sonra, bu kırılımlar kolay gerçekleşmez bu arada, bilginiz olsun. Gerçekleştiğinde bakın tekrar tekrar kaç defa buralarda geziniyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu kırılım çok kolay gerçekleşmez ve bu kırılımın üzerine atamadığı sürece tam tersi hareket söz konusu ki bunu yapmış. Yani buradaki aşağı yönlü desteğe kadar çekilmesi bir yana, burayı da kırmış durumda ve buradan da tekrar ne yapıyor? Yukarı atmaya çalışıyor. Şimdi burada olması gereken şey ne? Şimdi şu son noktada baktığımızda bizim için seviye yine bu şeye denk geldi. Onu bir kaldıralım. Şu an son noktada 29.72 bizim desteğimiz varmış. 29.84'te kapatmış. Yani baktığınız zaman bizim istediğimiz şey bu desteğin, daha doğrusu daha önceki direncin şimdi destek olan bölgenin altına sarkmaması. Burada yukarıda kapanış yaptı. Bugün altına sarkmadı. Bu iyi bir şey. Düşüş olmuş olsa bile uzun vadeli hesaplamada bu iyi bir şey. Bunun üzerinde kalabildiği sürece tekrar 33'e doğru bir dirence hareketi söz konusu matematiksel olarak hesaplanmış olarak duruyor. Ama tekrar söylüyoruz, bunlar kesin kararlar değildir. Bunlar bir al-sat tavsiyesi değildir. Bunlar sizin takip etmeniz için verilen hesaplama araçlarıdır. Şimdi biz fiyatın ne diyoruz? 29.72'nin üstünde kalması lazım. Ama bir de orta vadeye bakalım. Peki geri çekilmeler olursa nasıl bir kendimize strateji izleyeceğiz? Hemen şöyle genişletiyorum. Şöyle biraz daha açalım hatta. Bakın tekrar göstereyim. Burada bizim elimizde, hatta şey olmasın, şu fiyat çizgisinin üstünden çekilelim. Evet.
Şimdi burada 29.72 bizim için ana desteğimiz. Artık burası ana destek olarak çalışıyor. Yani şu mavi bölge bizim için ana destek. Bir defa biz ne diyoruz? Fiyat bunun üzerinde kalmalı. Peki varsayalım ki geri çekilme söz konusu olursa ne olacak? Geri çekilme söz konusu olursa bu ana destek, ana dirençlerin etrafında gezinme çok oluyor. Geri çekilmelerde 29.01 makul bir geri çekilme oranıdır. Yeter ki 29'un altına çok sarkmasın. Hele ki 28.46'nın altına sarkması trendin yönünü iyice bozar. Burada o zaman biz 29'u aşağıda takip etmemiz gerekiyor. Yukarı yönlü hareketin güçlenmesi için bakın burada milimetrik olarak çarptığı yeri görüyorsunuz. Çarptığı yer derken kapanışın, açılışın olduğu yeri 30.71. Şimdi burası zorlu bir yer demek ki. Bu daha önceden çizilen bir rakam. Demek ki fiyatın da ne yapması lazım? Bir defa 30.71'e geldiği zaman heyecan yapılmaması, fiyatın 31.32'ye taşınması gerekiyor. Yani siz aşağıda burada 29'dan korkmayın. Yukarıda da 30.71'den heyecan yapmayın arkadaşlar. Çünkü düşüşün başlaması söz konusu olacaksa hesaplamaya göre 29'un altı riskli bir noktaya gelebilir. Yukarıda da 31.32'nin üstüne atması trendin yönüyle alakalı yeni bir hikaye ortaya koyabilir. Şu an Tofaş hissesindeki görünüm bu. Yine beğeni ve yorum sayısına göre bunların videolarını çekmeye devam edeceğim arkadaşlar.